Arkadaşlar şimdi yeni cihazımız bukalemun alan taramayı tanıtıyoruz. Alan tarama cihazımız Yunan patentlidir. Montajını gösteriyorum. Şu şekilde sapı takılıyor. Antenler iki çeşittir. Kısa mesafe için bir, uzun mesafe için ikinci anten ilave yapılıyor. Böyle olduğu zaman uzun mesafeleri taramak için kullanılıyor. Kısa mesafeler için uç kısmını çıkarıyoruz kutusunda yeri. Diğer algılamada artmak için, algılamayı arttırmak için koyduğumuz üst anten var. Şu şekilde üst anteni de takıyoruz. Ve cihazımız şöyle tutarak çalıştırıyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Neden bukalemun? Bukalemun alan tarama. Bukalemun biliyorsunuz içinde bulunduğu ortama göre renk, renk değiştiren bir hayvandır. Biz de aradığımız malzemeden şu şekilde açarak, bu şekilde açarak aradığımız malzemeyi cihazın içine koyuyoruz. Küçük bir altın parçası, altın arıyorsa altın, gümüşse gümüş. Bunun içine koyduğumuzda cihazımız altın ve gümüş arıyor oluyor. <clears throat> Ona göre çalışıyor. Cihazımızın arka kısmında enerji bölümüdür. Bunun içi enerji güç verici malzemelerle doldur. Düşük seviye radyoaktif element doldur bunun içinde. Şu şekilde <clears throat> açılmaktadır içi. Bunun içi düşük seviye radyoaktif maddelerle doludur. Buradaki radyoaktif madde içine koyduğumuz, aramak istediğimiz malzemeye koyduğumuzda bunun frekansını yükseltmektedir. Aradığımız malzemeyi bulmamıza yardımcı olur bu şekilde. Sabit, stabildir, kararlı bir alettir. Düzgün döner, düzgün çalışır. Bu şekilde aletimizin kullanımı, tanıtımı budur. Bukalemun içinde koyduğun malzemeye göre değiştiği için buradan gelen frekanslar içindeki maddeyi arttırıyor. Frekans yayılıyor ona göre. Anten uzun mesafe. Bukalemunun dili gibi uzaktaki avını da avlar. O şekilde tasarlanmıştır.